Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak, bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Yüzbaşı Kemal. Savaşın en kritik anlarında bir komutanın doğru verdiği bir emir birçok şeyi nasıl değiştirdi? Son anlarını yaşayan Yüzbaşı Kemal'in son isteği neydi? Bu videomuzda sizlere sonsuz cennetle buluşan binlerce kahramanımızın içinden çok özel bir kahramanımızı tanıtmak istiyorum. İkinci Tümen'in Erkan-ı Harbi Yüzbaşı Kemal Bey, şu maruf sima, yüksek ruhlu adam. Cephe, İngiliz ve Fransız topçularıyla alt üst edilinceye kadar dövülmüş, bir ara susan düşman taarruzları kısa bir suskunluktan sonra tekrar başlamış ve seksen üç rakımlı tepe on beş Haziran'dan yirmi iki Haziran gecesine kadar devamlı dövülmüş. Belki birkaç dakika veya birkaç saat sonra Rabbine kavuşacak olan kahramanımızın yüreğinin derinliklerinden gelen inleyişiyle savaşın gidişatını değiştiren bu kahramanımız Derviş Paşa'nın oğlu, insan güzeli, Kurmay Yüzbaşı Kemal'in ölümsüz anısı. yirmi bir Haziran'da ikinci Tümen Komutanı Kurmay Başkanı Yüzbaşı Kemal'i ileri siperlerdeki durumu incelemeye göndermişti. Yüzbaşı Kemal cephenin en önlerinde adeta düşman siperlerinin yanında görevine başladığı anda elinden yaralanmış fakat yarasına hiç aldırmayarak işine devam etmişti. Fakat öğleye doğru bir şarapnel parçası onun kasığını parçalamış, hemen geriye alınmış ama kendisini kontrol eden hekimler durumun çok kritik olduğunu görünce hemen hastaneye gönderilmesine karar vermişlerdi. Fakat o bu karara hiç düşünmeden itiraz etti ve kendisine yapılan bütün ikazlara rağmen tümen karargahına götürülmesini istedi.
Bir sedye içinde karargaha götürüldüğünde komuta kademesi durumun çok kritik olduğunu ve mutlaka geri çekilmesi gerektiğini tartışırlarken ağır yaralı Kemal sanki yarasını unutmuş tartışmaları dinliyordu. Bir subay öndeki iki hattın geriye alınmasını öne sürünce sedyeden zorlukla yükselen o mağrur baştan inleyen bir ses yükseldi ve sanki kendisi görevinin başındaymış gibi hemen itiraz etti. Sakın cepheyi geri almayın, sakın almayın diye inliyordu. Bir başka subay daha, başka çare yok. Artık dayanmanın imkanı yok. İki siperi geri almaktan başka çare yok. Bu siperler artık dayanamaz. Derken Yüzbaşı Kemal'den bir ses daha duyuldu. Dayanır. Daha sonra yanında dikilmekte olan askere bir ezan okur musun? Dedi. Askerimiz bu istek üzerine o gür ve tatlı sesiyle semaları çınlatan bir ezan okumaya başladı. Sesi yükseldikçe kendisi ve orada bulunanlar coşkun bir heyecan içinde ağlamaya başladılar. Yüzbaşı Kemal başını zorluklarla kaldırdı. Yanındaki arkadaşlarına döndü. Kederli, hüzünlü bir sesle okunan ezanı kastederek. Bu ezanların yok olmasını ister misiniz? Ey aziz kardeşlerim, bu ezanların yok olmasını ister misiniz? Çok iyi hazırlanmış bir konudan çıkan tek bir sesle hayır, hayır elbette istemeyiz diye cevap verilince öyleyse hazırlanın, dayanın ve cepheyi geriye almayın. Arkadaşları Kurmay Başkanı'nın bu isteğine değer verdiler. Düşman saldırıları aynı siperlerde karşılandı ve göğüs göğüse yapılan çarpışmalardan sonra düşmanın taarruzu kırılmış, fakat bu tartışmalar sırasında yaralının hastaneye sevki gecikmiş ve diğer yaralılarla beraber yola çıkılmıştı. Behramlı köyüne gelindiğinde Kemal Bey kendinden geçmiş, iyice ağırlaşmıştı.
Nur yüzünde ince bir huzur çiçeklendi. Gözleri çam ağaçlarının yeşilliğinde gayb perdesi açılırken işaretle bir yudum su istedi ve son sözleri: Ey Rabbim, beni Müslüman olarak öldür ve salih insanların içine dahil et. İsteği Rabbimiz tarafından yerine getirildi ve sessizce Rabbine yürüdü. Ne güzellik değil mi? Evet, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı lütfen unutmayınız. Allah'a emanet olun.